Aa, ne iyi ettik de geldik ya. O zaman da böyle vakit geçirmiyorduk.
Ne vallahi bana da çok iyi geldi. Neydi kız o vlogcuların bizim başımıza sardı çılgın fanlar?
Sizi var ya çok iyi kovaladılar ya. Kasabandan bir ucundan bir ucuna koşun. Gerçi tabii yılın çifti olmak kolay değil.
Yalnız amcaoğlu bak yanlış dedin. Biz yılın çifti değiliz, yüzyılın çiftiyiz. Oğlum biz fenomen olmayacağız da kim olacak la? He? <laughs> Allah Allah. Yalnız şaka maka bir yana iyi oldu ha kahvaltı. Hakikaten bak bu nişan stresidir ne bileyim işin stresi falan iyi geldi yani gevşetti.
Gevşeme amcaoğlum. Gevşemek yok. İşlemcinin eli kulağındadır. Ben sana diyeyim. Ya o da ayrı olay ha. Çetin nişanlanacak da onun değişik değişik arkadaşları gelecek. Onlardan birinin babası da bize işlemci çözecek. Tamam bir şeyin olacağı varsa oluyor işte ya. Vallahi.
Öyle. Öyle hakikaten olacağı varsa oluyor.
Aha. Kim? Bak bak.
Gelincik.
Aç bakayım.
Efendim gelincik. Heh tamam. Tamam geliyoruz. Tamam geliyoruz gelincik hemen geliyoruz tamam tamam.
Ne oldu? Yolunda her şey değil mi?
Yolunda yolunda işlemci gelmiş amcaoğlu hadi kalk gidiyoruz.
Vallahi da billahi da bu iş tamam. Bundan sonra var ya gerisi yağ gibi akar. Bizi de kimse tutamaz. Kalk. Hadi afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun kızlar. Hadi bakalım.
Ay dikkat edin.
Koş la koş koş koş.
Ay inşallah işler güçler rast gider ya. Her şey istedikleri gibi olur inşallah.
Amin. Vallahi çok çalıştılar, çok yoruldular. Artık bu sefer olsun.
İnşallah. E ne yapalım? Türk kahvesi içelim mi?
İçelim kız.
Heh, gelincik gelmiş ha. Güzel abicim güzel.
Geldi abi.
İyi bakalım.
Of be.
He?
Filiz nerede?
Aradım ama açmadı telefonunu.
Gelir gelir. Gelir abicim biz başlayalım. Gelir o da. Hadi bismillah.
Oğlum şuna bak lan.
He? Baksana.
Of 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 of.
Maşallah maşallah. He? Maşallah maşallah. Hadi başlayalım. Hadi bakalım.